ABCD dikdörtgende verilenlere göre şekildeki sarı paralel kenarın alanı kaç birim karedir diye arıyoruz. Bakın Z'den dolayı buradaki 60 dereceyi, bakın Z'miz burada, aşağıya aldık. Yine yöndeşlikten burası 60 derece ise paralel kenarın kolları birbirine paraleldir. Burası da kaç derece olacak? 60 derece. 30 60 90 üçgen elde ettik. 30'un karşısı 3 ise hipotenüsü 6. 60'ın karşısı da bunun kök 3 katı ne olur? 3 kök 3. Soruda F ve E noktalarını kenar orta nokta olarak vermiştik. Dolayısıyla burası da ne olacak? 3 kök 3 olacak. AB uzunluğu 6 kök 3 ise buradaki kenar uzunluğu ne olacak? 6 kök 3 olacak. Yine bir 30 60 90 üçgeni de burada var. 30'un karşısı kaç olacak? Kök 3'e böldük 6. Hipotenüsüm de ne olacak? Bunun iki katı 12. Burası 6 birimse burası nedir? 6 birim. E noktasının kenar orta nokta olduğunu söyledik. Dolayısıyla şöyle baktığım zaman burası da kaç olur? 12. Yani burası 6 birim. Burası da 12 birim olduğundan dolayı GC'ye kaç kalacak? 3'ü çıkardık. 9 birim kalacak. Şimdi dikkatli bakın çocuklar. Şuradan bunu çizdim. Diyorum ki şu iki üçgenin alanı birbirine eşit. Şu iki üçgenin alanı da birbirine eşit. Dolayısıyla paralel kenarın alanı bu üçgenin alanının kaç katı? 2 katı. O zaman hemen şöyle söyleyelim. Bir kenar uzunluğum kaç? 6. Diğer kenar uzunluğum kaç? 9. Aradaki açının sinüsü kaç? Kök 3 bölü 2. Üçgenin alanında 1 bölü 2 vardı. 2 katını alacağım için bunlar gidecek. 6 ile 2'yi sadeleştirdiğim zaman 3 olacak. 3 kere 9 kaç olacak? 27 kök 3. Doğru cevap Edirne. Evet. ABCD dikdörtgende verilenlere göre sarı üçgenin alanı kaç birim karedir diye bakıyoruz. Soruda mavi üçgenlerin alanlarının birbirine eşit olduğunu söyledik. AB uzunluğu 6 birimse burası nedir? 6 birimdir. BC uzunluğunu A dersek BF uzunluğu 8'den A'ya çıkarsam ne olur? 8 eksi A olur. Şimdi bu üçgenin alanı dik kenarı çarpımı yarısı. 4'ün yarısı 2. Çarparsak burası ne yapar? 2 çarpı 8 eksi A. Bunların çarpımı yarısı da burası kaç yapacak? 3 yapacak. Şu iki alan birbirine eşitmiş. Eşit diyelim o zaman. 2 tane 8 eksi A eşittir 3A'dan çarparsak 16 eksi 2A eşittir 3A. Karşıya attık. 16 eşittir 5A'dan. A'mız kaç çıkacak? 3,2. A değerini yerine yazarsam burası ne olur? 9.6. İki alan birbirine eşittir. Bu alan da 9.6'dır. Şuradaki dik üçgenin alanı dik kenarda çarpımın yarısı kaç birim? 8 birim. Dikdörtgenin alanı kaç? 6 kere 8 48. Şimdi şunu söyleyeyim. Sarı üçgenin alanı bulmak için 3 üçgenin alanını toplayıp 48'den ne yapacağım? Çıkaracağım. Çıkardığım zaman bu üçgenin alanının 20.8 geldiğini görürüm. Doğru cevap Adana.
ABCD dikdörtgende verilenlere göre KC uzunluğu kaç birimdir diye arayacağız. Bakın bir şu noktaya göre kelebek benzerliği uygulayacağım. Bir de şu noktaya göre kelebek benzerliği uygulayacağım. Uygulayalım bunu. Bakın şu uzunluklar birbirine eşit. Buralara A yazalım. Burası da ne olacak? 3A olacak. Şimdi ben diyorum ki şuradaki dik üçgenle buradaki dik üçgene dikkatli bakalım. Kelebek benzerliğim ne? 1'e 2 oranı. Bundan dolayı burası 10 sa FC uzunluğu kaç çıkacak? 20. Yani burası 20 birim. Bu aklımızda kalsın. Daha sonra dönüp şu kelebek benzerliğine dikkat edelim. Şuradaki. Böyle için taradık. Burada kelebek benzerliğine baktığımızda şunu söyleriz. Bakın kenarlar arasında ne var? 2'ye 3 oranı var. Dolayısıyla ben buraya 3x dersem bu uzunluk ne yapacak? Bu uzunluk da 2x olacak. Biraz önce bunun tamamının 20 olduğunu görmüştük. Yani 5x kaça eşit? 20. Aradığımız şey ne? 3x kaç olur? 12. Doğru cevap Ceyhan. Evet, şekilde verilenlere göre AB uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Buradan B'yi uzatıyorum. Şu şekilde. Sonra A'dan da buna bir dik çizdim. Bunu uzatalım hatta. Bakın bir dikdörtgen burada oluştu. Bir dikdörtgen burada oluştu. Buradaki dikdörtgenden dolayı burası 1 birim. Şurası kaç birim? 5 birim. Şimdi 4 bir daha kaç yapar? 5. Burası da kaç olacak? 5. Dikkatli bakarsak şurada H yazalım. AHF üçgeni 5, 12, 13 üçgeni. Dolayısıyla buradaki uzunluğum kaç olacak? 12. 12'den 5, 3 daha 8 yapar. 8 çıkartırsam buraya kaç kalır? HL diyelim buna da. HL 4 birim olur. Bu da bir dikdörtgen olduğu için x'imiz de kaç olacak? 4. Doğru cevap Ceyhan. Şekildeki dikdörtgende verilenlere göre sarı bölgenin alanı mavi bölgenin alanına olan oranı kaçtır diye bakıyoruz. Soruda 3 uzunluğun birbirine eşit olduğunu verdik. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Dolayısıyla bu uzunluk da buna nedir? Eşittir. Şimdi daha önce ne söylemiştik? Bir şekilde birden fazla 90 varsa orada benzerlik vardır demiştik. Peki bakın bu dik üçgenle büyük dik üçgenle birbiriyle benzer. Peki büyük dik üçgenin kenarları arasında nasıl bir oran var? 1'e 2 oranı var. O zaman küçük dik üçgenin de kenarları arasında nasıl bir oran olacak? 1'e 2 oranı olacak. Buraya 1'e 2 yazdım. 1'e 2 yazdığım zaman hipotenüs uzunluğu kaç olur? Pisagor'dan kök 5. Aynı şekilde burası da kök 5. Burası nedir? Kök 5. Şimdi büyük dik üçgendeki Pisagor'u yapalım. Kök 5'e 2 kök 5 neydi? Küçük olanın kök 5 katı. Küçük olan kenarın kök 5 katı ne yapar? Kök 5 ile kök 5 çarparsak 5 yapar. İkisi burada. Buraya kaç kalır? 3. Şimdi şurasının da 2 kök 5 geldiğini biliyorum. Ben diyorum ki bu iki üçgen alanı kıyaslarken dikkat edin şu açılar ne? Birbiriyle eşit. Sinüsle alan formülünü kullandığım zaman her ikisinde 1 bölü 2'ler ortak. Sinüsler de ortak. Geriye ne kalır? Kenarları çarpmak. Bu iki kenarı çarparsam ne olur? 2 kök 5 çarpı 3 olur. Bu iki kenarı çarparsam o da 2 çarpı kök 5 olur. Oranladığım zaman aradığım oranın 3 olduğunu görürüm. Doğru cevap Bursa.
Evet, bu soruyu farklı bir açıdan daha çözebiliriz. Biraz önce şunu bulmuştuk. Neydi? Bu iki kenar arasındaki oran neydi? 1'e 2 idi. Bu elimizde kalsın. Ben diyorum ki bakın şuraya A yazayım. Şuraya da B yazayım. Şuradan dik çizdiğim zaman A ile B'nin toplamı 90 derece. Şurası 90 olduğu için A'ya burası da ne olacak? B olacak. Şunların eşit olduğunu soruda verdik. Dolayısıyla hipotenüsleri ve açıları aynı olan iki üçgen birbiriyle eştir. O zaman bu alana S dersem burası ne olacak? S olacak. Yine şunu da söyleyelim. Şurası B'nin karşısı 1 birimse buradaki B'nin karşısı kaç birim olacak? 1 birim. Tamam 2 idi. O zaman buraya da 1 kalır. Demek şunlar da ne? Birbirine eşit. Yüksekliği çizdiğim zaman kenarortay oluyorsa ikizkenarda aynı zamanda da bu şu iki üçgen birbiriyle eş, alanları da eşittir. Buraya da ne yazarız? S yazarız. Bakın şuradan bir dik çizsem. Hatırlayın. Üçgende şöyle bir özelliğimiz vardı. Üçgende orta tabanı çizdiğimiz zaman bu alan S ise bu alan neydi? 3S idi. O zaman burası S ise şurası ne yapacak? 3S yapacak. Peki bir şey daha söyleyelim. Köşegeni çizdik. Köşegeni çizdikten sonra buralardan dikler çiziyoruz. Buralardan dikler çizdiğimizde neydi? Bu alanla bu alan eşit, bu alanla bu alan eşit. Buradaki alan 4S ise o zaman aşağıdaki alan da 4S yapacak. S'si burada. Buraya ne kalır? 3S kalır. Yine oranladığımız zaman aradığımız oranın 3 geldiğini görürüz. Doğru cevap Bursa. Evet, soruya farklı bir çözüm daha üretebiliriz. Ben diyorum şuradan bir dik çizsem, bir dik de buradan çizsem. Ne söylemiştik? Şunlar birbirine eşit. Peki bu üçgende dik kenar arasında 1'e 2 oranı varsa o zaman bu dik üçgende ondan benzer dik kenarlar arasında ne vardır? 1'e 2 oranı vardır. Şununla şunun eşit olduğunu biliyoruz. Üçgende orta tabandan dolayı burası 2 ise şurası kaç olacak? 1 olacak. Öldükten şunu söyleyelim. Bunun karesi şu ikisinin çarpımı değil mi? Bunun karesi 4. 1 ile kaçı çarparsan 4 yapar? 4'ü. Demek şuradan şuraya kadar olan mesafe kaç? 4. İkisi eşit olduğu için bu ikisi de eşittir. Burası 2 birim. Şurası da kaç birim olacak? 2 birim olacak. Bakın bu üçgenin alanı ne? 2 çarpı 1 bölü 2'den 1. Buraya bakalım. Bu yükseklikler neydi? Birbirine eşitti. Burası da kaç olacak? 2 olacak. Dolayısıyla bu üçgenin alanı ne? 2 çarpı 3 bölü 2'den kaç olur? 3. Buradan aradığımız oranın 3 olduğunu görürüz. Şekildeki verilen iki dikdörtgene göre mavi bölgenin alanı kaç birim karedir diye bakıyoruz. Ben diyorum ki şuradan böyle birleştirsem. Bunu söyleyebilirim. Bakın bölgeleri isimlendiriyorum. A, B, C. A artı B artı C Şuradaki alanın aynısıdır. Bunu paralel kenarda söyledik. Dikdörtgende de geçerli. Yine şuraya x, buraya da ne yazıyorum? Y yazıyorum. Yine aynı şekilde şu dikdörtgene baktığım zaman x artı b artı y yine şu üçgenin alanının aynısı değil mi? Dolayısıyla demek ki şu üçünün toplamı ile bu üçünün toplamı birbirine eşit. Yani a artı b artı c eşittir x artı y artı b. Buradan b'leri attığım zaman a ile c'nin toplamının x ile y'nin toplamının eşit olduğunu görürüm. A artı c 12 birim kare olduğuna göre x artı y de kaç birim karedir? 12 birim kare. Doğru cevap Ceyhan. ABCD dikdörtgende verilenlere göre tanjant x kaçtır diye arıyoruz. Soruda mavi bölgenin alanının sarı bölgenin alanının 3 kat olduğunu söyledik. Yani biz buraya 3A dersek şurası ne yapacak? 4A yapacak. Ve bir de şundan bahsettik. Dedik ki şu iki uzunluk birbirine eşit. Bakın açılara bakalım. Şu x ise z'den burası nedir? X. Şu açıya da y yazalım. 90'dan dolayı x ile y'nin toplamı 90 derecedir. Burası 90 derece olduğu için şuradaki açıya ne kalacak? Y kalacak. Tamam. Bu iki üçgene baktığım zaman açıları aynı. X'in karşısındaki uzunluk da x'in karşısındaki uzunluk aynı olduğundan dolayı bu iki üçgen nedir? Birbiriyle eş. Buradaki alan 3A ise buradaki alan da nedir? 3A'dır. Dikdörtgende paralel kenarda daha önceden bir özellikten bahsetmiştik. Demiştik ki şu iki alanın toplamı buradaki üçgenin alanına eşittir. Dolayısıyla aynı özelliği burada da kullanabiliriz. Şuradan çizdiğim zaman şu alana B yazalım. Buraya ne kalacak? 4A eksi B kalacak. İki üçgenin alanı toplamı buradaki üçgenin alanına eşittir. Toplarsak ne yapacak? 7A eksi B. Burası ne yapacak? 3A artı B. 3A'yı karşıya aldığım zaman bunu da karşıya alalım. 4A eşittir 2B'den 2A eşittir B olur. İfadeyi yerine yazalım. B yerine 2A yazarsam burası ne yapacak? 2A. Dikkat edin. Demek ki bu alan neymiş? 3A. Bu alan neymiş? 2A. Bu iki üçgen yükseklikleri ortak. Alanlar oranı tabanlar oranıdır. Yani ben buraya 3A dersem şurası ne olur? 2A olur. Burası 5A ise karşı kenar uzunluğu nedir? 5A'dır. Şimdi dikkat edin. Şuraya 3A, buraya ne bulduk? 5A bulduk. Bu üçgenler birbirine neydi? Eşti. Yani bu uzunluk 5A ise şu uzunluk nedir? 5A'dır. 5A'yı buraya yazdık. Pisagor'dan şuranın 3, 4, 5 üçgeninden 4A geldiğini görüyoruz. Bu açımız da x'tir. Buradan tanjant x'imiz ne olur? 4 bölü 3. Doğru cevap Diyarbakır.
ABCD bir dikdörtgen. Bu dikdörtgende verilenlere göre mavi bölgenin alanı kaç birim karedir diye arıyoruz. Soruda şu ikisini birbirine paralel verdik. Hatırlayın bakın dikdörtgende bir özelliğimiz vardı. Demiştik ki buradan çizdiğimiz yükseklikle buradan çizdiğimiz yükseklik nedir? Birbirine eşit. Çizdiğim. Bunu çizdiğim zaman burası da kaç olacak? 6 olacak. Bunu da söyleyelim. Yamuğun alanı hesaplayabilmek için tabanların ikisini de bilmem lazım. Buradaki tabanı biliyorum ama şuradaki tabanı bilmiyorum. Şurada Öklit uyguladığım zaman 6'nın karesi bu ikisinin çarpımıydı. 9 kere 4 36 yapacağı için burası da kaç olacak? 4 olacak. Yani alt taban uzunluğum kaç çıktı? 13. Artı yukarıdaki taban uzunluğum kaç? 5. Yüksekliğim de 6. Bunları topladım. 6 ile çarpıp kaça bölüyorum? 2'ye. Sadeleştirdik. Kaç yaptı? 3. 3 kere 18 kaç olur? 54. Doğru cevap Bursa. Evet, şekildeki dikdörtgende verilenlere göre x artı 1 kaç birimdir diye soruyoruz. Bakın. Burası bir kare. Yani kenar uzunlukları ne yapacak? 2 birim, 2 birim. Yani şurası 2 birim, burası da 2 birim. Şimdi ben diyorum ki dikkatli bakın şuradaki ne demiştik? Bol 90 varsa orada benzerlik var. Şuradaki dik üçgenle şuradaki dik üçgenliği birbiriyle benzer. Ben açıları yazalım. Şuraya A, buraya B dedim. A ile B'nin toplamı 90. Bu 90 olduğu için bu A yine 90 olduğu için şurası ne olacak? B olacak. Şu kırmızı ile gösterdiğim üçgenin kenarlarına bakalım. Ne var elimizde? 2 ve x. 2 neyin karşısında? B'nin karşısında. Burada B'nin karşısında ne var? 2 artı x. Geldik. X neyin karşısında? A'nın. Burada A'nın karşısında kaç var? 2. Şimdi içler dışlar çarpalım. Buradan ne diyeceğiz? Yaptık. X çarpı x artı 2 eşittir 4. Peki çarptığım zaman burası ne olur? X kare artı 2x eşittir 4 olur. Ben diyorum ki eşitliğin her iki tarafına kaç ekleyelim? 1 ekleyelim. Buradan x kare artı 2x artı 1 eşittir 5 olacak. Bu x artı 1'in karesi x artı 1'in karesi 5 ise buradan x artı 1'imiz ne olur? Kök 5. Doğru cevap Ceyhan. Evet, kenar uzunluklar oranı kök 2 olan dikdörtgenin alanı 1 birim kare olduğuna göre uzun kenarı kaç birimdir diye soruyoruz. Kısa kenarı A dersek uzun kenarı ne yapacak? A kök 2 yapacak. Kenarları oranı kök 2 yaptı. Alanı kenarlarının çarpımı yani A kare kök 2 eşittir 1. Buradan A kare eşittir 1 bölü kök 2 olur. Kare kökünü aldığım zaman buradan A'nın 1 bölü 4. dereceden kök 2 olduğunu görürüz. Bize neyi soruyor? Uzun kenarı soruyor. Bu ifadeyi neyle çarpacağım? Yani A kök 2'yi hesaplayacağım. Buradan kök 2 bölü 4. dereceden kök 2. Sadeleştirdiğimiz zaman bunun 4. dereceden kök 2 geldiğini görürüz. Doğru cevap Diyarbakır.
ABCD dikdörtgende verilenlere göre BE uzunluğu kaç birimdir diye bakıyoruz. Bakın daha önce de söyledik, şimdi de söyleyelim. Soruda birden fazla 90 varsa orada benzerlik ya da ne vardır? Eşlik vardır. Şimdi şunu söyleyelim önce. Karşıt kenarlarımız da birbirine eşit. Yani bu iki kenar birbirine eşit. Soruda bu ikisinin de eşit olduğunu verdik. Demek ki burada ne çıktı? Bir ikizkenar üçgen çıktı. Şu üçgende şu açıları yazalım. A'ya B'yi yazdım. 90'dan dolayı burası da nedir? A'dır. Pisagor yaptığım zaman bu üçgen 3, 4, 5 üçgenin 5 ile genişletilmiş halde olduğunu görüyorum. Yani burası kaç olacak? 20 birim. Burası da 20 birim. Şimdi ben diyorum ki şuradan dik çizsem. Diki çizdiğim zaman bu iki üçgen ne olacak? Birbiriyle benzer. Bu üçgen 3, 4, 5 üçgenin 5 katıysa bu üçgen de 3, 4, 5 üçgenin kaç katı olacak? 4 katı. Dolayısıyla 3 kere 4 12, 4 kere 4 kaç yapar? 16. Şuraya da B açısını yazalım. Buraya kaç kalacak? 20'den 12 çıktı 8. Şimdi şu üçgende Pisagor'u yaptığım zaman şunu görüyorum. Bakın 8'e 16 bir kenar diğerinin iki katıysa hipotenüs uzunluğu neydi? Olan kenarın kök 5 katı. Buradan aradığımız uzunluğun kök 5 olduğunu görürüz. Doğru cevap Diyarbakır. ABCD dikdörtgende verilenlere göre BC'nin C'ye olan oranı kaçtır diye soruyoruz. Bu soruda şu iki alan birbirine eşit olduğunu ve bu alanların yeşil bölgenin alanının iki katı olduğunu söyledik. Şuraya A yazarsam burası ne olacak? A. Buraya B yazarsam A ile B'nin toplamı 90 derece. Burası ne olacak? B olacak. İki üçgenin açıları aynı. Alanları aynı olduğu için bu iki üçgen nedir? Birbiriyle eştir. O zaman şunu söyleyebilirim. Demek ki şu hipotenüs uzunluğuyla buradaki hipotenüs uzunluğu ne? Birbirine eşit. O zaman şunu söyleriz. Deriz ki şöyle birleştirdiğimiz zaman BEC üçgeni nedir? İkizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgen olduğundan dolayı ben şuradan aşağı yükseklik çizersem buradan çizdiğim yükseklik de buradan çizdiğim yükseklik ne? Birbiriyle eş. Şu alanla bu alan da birbirine aynısı. Yani ben bu alanı buraya aldığım zaman şunu söylerim artık. Şu üçgenle bu üçgen eş üçgen olduğu için şu alana S yazarsam buradaki alanda ne olacak? S olacak. Burası ne yaptı? 2S. O zaman yeşil bölgenin alanı da 2S. Mavi bölgenin alanı yeşil bölgenin alanı 2 katı. O zaman burası nedir? 4S'dir. Bu iki üçgene baktığım zaman yükseklikleri aynı. Alanları oranı, tabanları oranı yapacak. Yani buraya x yazarsak burası ne olacak? 4x. Aynı şekilde burası 5x ise burası da 5x'tir. Burası da 5x'tir. Burası da kaç olacak? 5x olacak. Çünkü ikizkenarda bunlar birbirine eşitti. Şu üçgende Pisagor yaptığım zaman bu üçgen 3, 4, 5 üçgen olduğunu görüyorum. Yani burası ne olacak? 3x. Uzunluğumuzu tekrar yazalım. Burası da ne? 5x. Aradığımız BC'nin CD olan oranıydı. Kaç çıkar? 5 bölü 3. Doğru cevap Ceyhan.